Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert, yanımda Ece var. Ece ile birlikte arkadaşlar şey yapıyoruz. Sims Free Play'in hilesini tanıtacağım arkadaşlar size. Böyle ben bir şeyler yaptım. Mesela görev tamamladım. Bu evi aldım. Böyle bu evleri aldım. Ece yanımda bu arada. Sonra bu evleri aldım. İşte 9. levele geldim. Buraları açtım. Böyle buraları açtım. Tabii. <laughs> Arkadaşlar burayı açtım. Buraları açtım. Öyle şeyler yaptım. Gittim hayvanlar aldım mesela arkadaşlar. Kimin hayvanı var? Burada hayvan yerini açtım. Kedi almadım. Şundan paramı toplayayım. Arkadaşlar böyle bağlanamadım ama bir yere. Buraya da evler yaptım. Bunları daha insan almadım. Bir şuraya, şuraya, şuraya. Bir de şuraya insan aldım. Şöyle evler var. Değişik değişik evleri aldım arkadaşlar. Bu tanıtım. Tabii Ece de telefonda. Arkadaşlar şu jacuzzi var. Böyle burada böyle şeyler var. Şu süs olarak. Adam nerede? Adam neredesin lan, evin sahibi? Burada arabalar var arkadaşlar. Bir evde araba bedavaya gelmişti ya. İnanamamıştım. Artık ben o havuzu, ya havuz niye oradaysa artık burada direkt. Hatta arkadaşlar şey yapmayı da düşünüyorum. Böyle bir boş ev yapıp, yani boş bahçeyi alıp oraya böyle kendim tasarladığım evi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Oluyor çünkü öyle, biliyorsunuz, bilmiyorsunuz falan. Hatta yeni bir seriye de başlayabilirim. Model evler. Ya ev modelleri. Bazı evleri boş bırakacağım. Çok az tabii. Oraya da evler yapacağım kendim. Öyle. Onları da izlerseniz sevinirim. Bu da böyle. SimCity'yi indirmezseniz sevinirim. Şaka şaka. İstediğinizi yapın. Böyleydi. Çok kısa. 2 saniye, 2 dakika olmuş Ece abla. Bu böyle iş. Burası da iş. Buraya gitmeyelim. Normal bir yer. Şu ikisi zaten iş. Buradan araba alıyoruz. Araba nasıl alınıyor? Böyle. Hatta arkadaşlar şey böyle çok değişik bir araba vardı ve Ece de indirmişti bunu. Ben bunu alacağım demişti. Ben en baştakini almıştım. Ve şimdi ben de onu alacağım karşınızda. İşte bu. Ski Fi Car araba. 30 Smile mı ne? Bunu kime alayım? Justin'a alalım. Tamam, Justin'in artık arabası oldu. Justin'in evine gidelim. Arabasına bakalım arkadaşlar. Gerçekten arabası azıcık değişik böyle.
Arabaya basıyoruz arkadaşlar. Arabaya biniyoruz. Gidiyoruz. Öyle bir şey. Justin'i buraya çağıralım. Justin arabayı süremiyor. Niye anlamadım. Ama olsun, bunun evi böyle gerçekten değişik bir ev. Ve arkadaşlar Ece'nin sesi hiç çıkmıyor. <laughs> Çünkü arkadaşlar bu arada bundan sonra belki şey videosu çekebilirim. Sohbet videosu.
Evet.
Evet dedi. Ve de arkadaşlar belki bakın belki diyorum. Biz şu an Ecegil'deyiz ve eve gittiğimizde laptop'tan tek komut bloğuyla YouTuber olmak diye bir video atabilirim belki diyorum ama.
Ne olmak?
YouTuber olmak. Tek komut bloğuyla Minecraft'ta. Ece anlamazsın sen.
Anlıyorum.
Arkadaşlar artık şeyi de öğrendim. Mesela link atmayı da öğrendim. Onu da yapabilirim belki. Yaparım belki. Ya da yapmam hiç. Şu evi merak ettim arkadaşlar. Ben de girmedim. Şu eve bakalım. Sonra videoyu kapatırım. Bitiririm. Sinema yeri arkadaşlar burası. Böyle. Bu ev sinema evi yani. Sinema burası. Böyle. Buradan bir şeyler alıyorsunuz. Sinema bura. Bildiğin sinema. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.